Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz efendim. Bu birlikteliğimizde hangi konuyu çalışacağız? Programımızın başında bununla ilgili açıklama yapayım. En son programımızda Murab ve Mebni kelimeler başlığı altında ele aldığımız konunun mebni kelimeler bölümünün örnekleri üzerinde durduk. Mebni kelimeleri 12 grup halinde size not ettirdik ve bunlardan ilk 9'unun bir miktar detayını, tafsilatını size aktardık. Zamirler, ismi işaretler, ismi mevsuller, şart isimleri, soru edatları, kinaye kelimeler, bazı zarflar, isim fiiller ve 11-19 arası sayılar başlıklarının bir kısım detayını size aktardık. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiiller, sonra sonuna müenneslik nunu bitişen muzari ve yine tekit nunu bitişen muzari ve son olarak şartları taşıyan münada ve cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi başlıklarının detayları üzerinde duracak vaktimiz olmadı önceki programımızda. Bundan detaylarını bu programımıza bıraktık. Şimdi bu detaylarla ilgili konu sunumuna, bilgi aktarımına geçelim inşallah. Evet, mebni kelimelerin size 10 numarayla kaydettirdiğimiz başlığı mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiiller şeklindeydi. Mücerret ve mezit bütün mazi ve emir fiillerin mebni olduğunu kaydettiniz. Bu başlığın örneklendirilecek, detay verilecek bir kapalılığı yok diye düşündüğümden bu maddenin detaylar üzerinde durmak istemiyorum. Mücerret olsun, mezid olsun, bütün mazi fiillerin ve emir fiillerin mebni olduklarını bu şekliyle tekrar etmiş olalım.
Ve şu başlığa geçelim. Sonunda müenneslik nunu bulunan, sonuna müenneslik nunu bitişen muzari'nin mebni oluşunu hatırlayalım. Sonunda müenneslik nunu bulunan muzarilerin sigaları nedir onu hatırlayalım. Mesela yazıyor, yazar anlamındaki yektubu fiilini baz alacak olursak, cem müennes gaibe sigasını teşkil eden yektübne ve cem müennes muhataba sigasını teşkil eden tektubne sigaları mebnidir. Muzari fiilin bu iki sigasının dokunulmazlığı söz konusudur. Bu şu anlama gelir. Bu sigaların, yani sonunda müenneslik nunu bitişen, sonuna müenneslik nunu bitişen sigaların başına nevasıptan ya da cevazımdan. Ne demek nevasıp ya da cevazım? Nasb edatları ya da cezm edatları. Bunlardan hangisi gelirse gelsin, fiilin yapısı değişmez. Yektübne için konuşmak gerekirse, yektübne, yektübne olarak varlığını korur. Tektübne için konuşmak gerekirse, tektübne yine tektübne şeklinde kendisini korur. Herhangi bir değişim meydana gelmez. Muzari fiilin başına nasb ya da cezm edatlarından herhangi birisinin gelmesi durumunda, normal şartlar altında sonu nunla biten nunlu sigalar diye adlandırdığımız sigaların sonunda yer alan nunların düştüğünü, hazfolunduğunu biliyorsunuz. Mesela cem müzekker gayb siga yektubune ve cem müzekker muhatap siga tektubune sigalarının sonunda yer alan nunlar, bu sigaların başına nasb ya da cezm edatlarından birisinin gelmesi durumunda düşer. Mesela yazmadılar anlamında lem yektubu bunun örneğidir. Siz yazmadınız anlamında lem tektubu yine bunun örneğidir. Neyin örneği? Yani başına nasb ya da cezm edatı gelmesi durumunda sonu nunla biten muzarinin sonunda yer alan nunun düşürüldüğünün örneğidir. Aynı şekilde yine müfred müennes muhataba sigasında tektubine'de nun düşürülür. Yine tesniye sigalarında yer alan nunlar düşürülür.
Peki nunu sabit kalan, nunu düşmeyen iki siga hangisidir? Cem gaibe sigası ve cem muhataba sigası. Yani onlar yazıyorlar anlamında hunne yektubne ve siz yazıyorsunuz ya da yazarsınız anlamında hun entunne tektubne. Tekrar ediyorum bu iki sigayı efendim. Onlar yazıyorlar ya da yazarlar anlamında hunne yektubne sigasındaki dişilik nunu, nunun nisve ve siz yazıyorsunuz, yazarsınız anlamındaki entunne tektubne sigasındaki nunlar düşürülmez, sabit kalır. Bu iki siga için biz sınıf ortamında ders anlatırken bu iki siga milletvekili olan iki sigadır diye tanımlıyoruz. Öğrencinin zihninde kalıcı olsun diye. Bu iki siga milletvekilidir. Ya nasıl hocam, nasıl milletvekili olur bu iki siga? Söylemek istediğimiz zannediyorum anlaşılıyor. Yani bu iki siganın dokunulmazlığı vardır. Bu iki siga koruma altındadır. Başına getirilen nasb ya da cezmedatları etkilemez. Bünyede herhangi bir değişiklik oluşturmaz. Bu sebeple bu iki siga milletvekili sigasıdır diyoruz. Anlaşıldı zannediyorum. Sonuna müenneslik nunu bitişen muzariler mebnidir. Bir de sonuna tekit nunu bitişen muzariler mebnidir. Sonuna tekit nunu bitişen muzariler mebnidir. Tekit nunu nasıl olur? Muzari fiilin sonuna hangi şartlarda, ne şekilde, nasıl bitişir konusunun çok fazla detayına girmeyeceğim. Fakat genel olarak şunları ifade edeceğim. Detayları dil bilgisi kitaplarından edinilebilir. Bir muzari fiilin sonuna tekit nunu diye tercüme ettiğimiz ve Arapça ifadesiyle en-nunu el-muekkidetu es-sakiletu, şeddeli tekit nunu anlamındaki nunun bitişmesi mümkündür ve bir muzari fiilin sonunda tekit nununun bulunması o fiilin zamanının müstakbel yani gelecek zaman anlamı taşıdığına işaret eder. Gelecek zaman anlamı taşıdığını işaret eder. Mesela letus elunne yevme izin anin naimi şeklindeki ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Estaizu billah. Letus elunne yevme izin anin naimi.
Letus'elunne, siz sorulacaksınız, sorguya çekileceksiniz, hesabı sorulacak. Yevme izin anin naimi. İşte o gün nimetlerden hesaba çekileceksiniz anlamında bir ifade. Letus'elunne. Burada söz konusu fiilin başında lam-ı tekit dediğimiz tekit lamı, anlamı pekiştirme, kuvvetlendirme lamı var. Sonunda da yine anlamı pekiştiren, kuvvetlendiren ve gelecek zaman anlamı kazandıran nunu müşeddede dediğimiz ya da nunu müekkide dediğimiz şeddeli tekit nunu var. Bir başka ayet-i kerimede leteravunnel cahime şeklinde bir ifade geçer. Leteravunnel cahime, andolsun ki siz cahimi yani ateşi, cehennemi göreceksiniz anlamında bir ifade. Leteravunne, andolsun ki siz göreceksiniz, mutlaka göreceksiniz, göreceğinizde hiç şüphe yok anlamında. Bir başka ayet-i kerimede mesela leyunbezenne fil hutame. Leyunbezenne, o mutlaka atılacaktır anlamında. Leyunbezenne, o mutlaka atılacaktır. Leyunbezenne fil hutame, hutameye atılacaktır anlamında bir ayeti kerime. Sonunda nun müşeddede dediğimiz şeddeli tekit nunu bulunan muzarilerin başında genellikle le, hel ve ema gibi edatlar bulunur. Bunu tekrar edeyim. Sonunda nunu müşeddede bulunan muzarilerin başında genellikle le, hel ve ema gibi edatlar bulunur. Bu ikisinin, yani nunu müşeddede ile bu söylemiş olduğum edatların birlikte kullanılması yaygındır. Bunu da ifade etmiş olalım. Tekit nunları mazi fiilin sonuna gelmezler. Bunu da bilmelisiniz. Tekit nunları mazi fiilin sonuna gelmez. Yine biraz önce ifade ettik ama tekrar edelim, zihninizde kalıcı olsun diye. Tekit nunları bitiştikleri fiile gelecek zaman anlamı kazandıran bir edatın ya da durumun bulunması halinde muzari fiilin sonunda bulunurlar. Muzari fiilin sonuna gelirler.
Bunu da ifade etmiş olalım. Tekit nunlarının emri hazırların sonlarında bulunması da mümkündür. Emri hazırın sonlarında da bulunabilir. Son bir husus tekit nunuyla ilgili. Tekit nunları birleştikleri muzari fiili fetha üzere mebni yaparlar. Bir diğer deyişle sonunda tekit nunu bulunan muzari fetha üzere mebni olur. Biraz önce üzerinde çalıştığımız sonuna müenneslik nunu bitişen muzarilerin mebni oluşunu ifade ettiğimiz bölümde belki söylememiş olabiliriz. Zannediyorum söylemedik. Sonuna müenneslik nunu bitişen muzariler de yine fetha üzere mebni olur. Kolayca hatırlamanız için hemen sigalarını bizzat örneklendirerek ifade edeyim. Yektubne ve tektubne. Yani hunne yektubne ve entunne tektubne sigaları da fetha üzere mebnidir. Muzari'nin bu iki sigası mebnidir. Diğer sigaları muğraptır, irab edilebilir. Şöyle ki başına nasb ya da cezm edatlarından birisi gelmesi durumunda mansup ya da meczum olur. Evet, sonuna tekit nunu bitişen muzari fiilin de fetha üzere mebni olduğunu ifade ettik. Mebni kelimeler başlığı altında size not ettirdiğimiz 12 numaralı maddeye geçebiliriz. 12 numaralı maddede şartları taşıyan münadadan bahsettik. Şartları taşıyan münada mebnidir dedik. Şartları taşıyan münadanın mebni oluşu konusunun detaylarına da girmeyeceğim. Bu konunun detaylarını da yine siz dil bilgisi kitaplarından okuyabilirsiniz, edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu bölümün son kısmı olarak cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi başlığını ele alalım. Cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi de fetha üzere mebnidir. Bir örnek verelim isterseniz bununla ilgili. Sehab kelimesinin bulut anlamına geldiğini biliyorsunuz. Sehabun bulut demek. Peki gökyüzünde hiç bulut yok şeklindeki Türkçe cümlenin Arapça karşılığı nasıl olur? Onu ifade edelim. La sehabe fis-semai. Cümleyi tekrar ediyorum. Bunu yazabilirsiniz.
La sehabe fis semai. Ne dedik? Ne demiş olduk? La sehabe fis semai, gökyüzünde hiç bulut yok. Burada yer alan sehab kelimesi cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismidir ve fetha üzere mebnidir. Fissemai ifadesi cinsin hükmünü nefyeden, bir diğer deyişle cinsten hükmü nefyeden, Arapça şekliyle la nafiye lil cins diye ifade edilen la'nın fissemai bölümü haberidir. Sehabe la nafiye lil cinsin ismi, fissemai ise haberidir. Peki buradan hareketle, bu örnekten hareketle evde hiç adam yok nasıl deriz? Evde hiç adam yok ya da evde hiç kimse yok. La racule fiddari ya da fil beyti. Beyt ve dar eş anlamlı kelimeler biliyorsunuz. La racule fiddari, evde hiç adam yok. Veya evde hiç kimse yok diyecek olursak la ehade fil beyti. La ehade fil beyti, evde kimse yok. Burada yer alan ehade ismi ve racule ismi fetha üzere mebnidir. Bu kelimeler çünkü la nafiye lil cins dediğimiz la'nın ismi konumundadır. İrab bakımından. Fiddari ya da fil beyti ise la nafiye lil cinsin haberi konumundadır. Peki okulda hiç öğretmen yok. Bu cümleyi çevirelim Arapçaya. Okulda hiç öğretmen yok. Nasıl deriz? Okulda hiç öğretmen yok. İsterseniz şöyle yapın. Okulda hiç bayan öğretmen yok diyelim. Nasıl deriz? Okulda hiç bayan öğretmen yok. La muallimete fil medraseti. La muallimete fil medraseti ne demek? Okulda hiç bayan öğretmen yok. Burada bu cümlede muallimete kelimesi fetha üzere mebni. Çünkü cinsin hükmünü nefyeden la'nın ismi.
Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, Muğrab kelimeler ve mebni kelimeler başlığı altında ele aldığımız konuyu da tamamladık. Sizin için tespit etmiş olduğumuz toplam 15 konu başlığının tamamını size aktarmış, vermiş olduk. Bu 15 konu başlığı neydi? Niçin tespit etmiştik? Bunu siz biliyorsunuz. Ancak programımızın ikinci bölümünde buna da değinelim inşallah ve söyleyeceklerimizi söyleyelim. Programımızın ikinci bölümünde görüşmek üzere efendim.